Assassin's Creed Odyssey oynanır mı? Bu videoda Assassin's Creed Odyssey'i iki farklı aşama üzerinden değerlendireceğiz. Bu aşamalar özelleştirme ve görevler. Özelleştirme, stealth, loot, kabiliyetler ve silah çeşitliliği olarak 4 dala ayrılıyor. Görevler ise ana hikaye ve yan görevler olarak iki alt dala ayrılıyor. Özelleştirme. Oyunda 3 sınıf var. Avcı, savaşçı ve assassin. Avcı ve savaşçıyı loot, assassin ise stealth olarak inceleyelim. Loot. Loot gitmek gerçekten eğlenceli. Skilllerinizi ve çeşit çeşit silahlarla oynamanız aksiyonu gerçekten zevkli kılıyor. İster mızrak, ister kılıç, ister benim kullandığım gibi balta kullanın ki bence en zevklisi balta. Sizin oynayış biçiminize göre skilllerinizi ve silahlarınızı dizin. Bence oyunun loot'u gerçekten çok zevkli. Gelelim stealth'a. Oyunun adında geçen Assassin ismi gibi oyunda da Assassin oynanıyor mu? 2018'de çıkan Assassin's Creed Origin ile Assassin's Creed, Assassin's Creed olmaktan çıkmış, adeta Witcher olmuştur. Odyssey'e gelirsek yapay zekası stealth gitmeye el vermiyor maalesef. Şimdi ben bunu şöyle örnek vereyim. Örneğin 5 objektifiniz var ve bunların 3'ünü gizli giderek yaptınız. Ve biri tarafından görüldünüz. Görüldükten sonra 40 kişi başımıza geldi ve onları atlatmaya başardık. Ama oyunun öyle bir yapay zekası var ki bunlar hep yan yana gidiyor. Siz de bir assassin olarak yan yana giden 40 kişinin arasından birkaç kişiyi öldüremiyorsunuz. Öldürseniz bile vurkaç olayı oluyor ve sıkıcı hale geliyor. Eski save almak dışında başka çareniz yok. Ha bu sıkıntıları yaşamazsınız bile 80 saat gizli gitmek özellikle bu oyun için işkence. Kesinlikle loot gitmek daha eğlenceli. Görevler. Hatta ben az yan görev yaparım, çoğunlukla ana görev giderim diyorsanız üzgünüm ama öyle de yapamazsınız. Levelleriniz ana görev yapmaya yetmez. Sürekli yan görevi yapmaya mecbursunuz. Ve genellikle yan görevler bir mekana girip oradaki objektifleri yapmak oluyor. Örnek vereyim ki yan görevleri daha iyi anlayın. Şimdi bir yan görevde doktor var ve bu doktor hastasını tedavi etmek için yazdığı notlara ihtiyacı var. Fakat bu notlar çalınmış. Acil olarak notlarını almaya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de haritanın her yerine saçılmış hemen hemen aynı kalelerden birine. O kaleyi temizledikten sonra o kalenin doktoruna gidiyor ve ondan yazılı notları istiyoruz. O da bu notların yandığını fakat aklında olduğunu söylüyor. Ama şöyle bir sıkıntı var ki o doktorun bir hastası var ve ölmek üzere. Oyun bize burada seçim yapma şansı sunuyor. Ya doktoru zorla getireceğiz ve hastası ölecek ya da bekleyeceğiz ve götürmemiz gereken doktorun hastası ölecek. Bunun gibi yan görevler var. Çok çeşitli olmasa da böyle seçim şansları sunuyor. Başka bir örnek daha vereyim. Bir kişi var ve bu kişi denizin altında bir hazine olduğunu söylüyor. Bu hazineyi ona götürürsek bizi ödüllendireceğini ekliyor. Hazineyi aldığımızda ise mürettebatı ile beni çevrelemiş ve hazineyi benim ona vermem için tehdit ediyor. Burada sorun çıkmaması için hazineyi ona verebilir, onu anlaşmaya çalışabilir veya onun mürettebatını öldürebiliriz. Onları öldürünce hazinede gerçekten çok değerli eşyalar çıkıyor. Ana hikaye ne diye soracak olursanız kısacası ailemiz dağılmış ve kültleri durdurarak ailemizi toparlamaya çalışıyoruz. Ve şimdi bir spoiler vereceğim. Geçmek için 10 saniye ilerletebilirsiniz. Arkadaşlar, babamız Pisagor. Evet, baya baya babamız Pisagor.
Spoiler bitti. Sonuç olarak Assassin's Creed Odyssey alınır mı sorusunun cevabı alınmaz. Ama 50 dolar olduğu için alınmaz. Benim gibi 30 TL aldıysanız kesinlikle alınır ama artık geçti. Açıkçası ben bu oyun 300 TL'ye kadar para veririm. Bu arada Xbox Game Pass'te de var. Rahatça oradan oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir yorum bırakırsanız sevinirim. Kötü veya iyi fark etmez. İçinizi dökün yorumlara. Bir de like atın.